Hırsını ve azmini ilk günkü kadar diri tutan baterist Andrew'in yaşadığı zorluklara karşılık iradesinin ve bununla birlikte yeteneğinin gücünü gördüğümüz Whiplash, yalnızca müzikal bir film olarak ele alınması gereken bir film değil. Cazla ilgilenen insanların bu filmin caz bilgisi vermediğini fark etmişlerdir. Zaten ben de bu film için öğretici ya da müziği aşılayan film demeyeceğim. Ama bunların etrafında dolaşacağım çünkü film birbirine çok yakın kavramlar olan başarıyla yeteneği, azimle hırsı ve iradeyle hevesi karşılaştırıyor. İzleyenler bilir, Andrew'in sadece yeteneği yok. Aynı zamanda başarıya giden yolda aylarca yaptığı pratikleri var. Aynı şekilde bir hedef koyup ona ulaştıktan sonra vazgeçecek biri değil o. Hırsıyla birlikte kendini daha da geliştirme derdinde ve bu uğurda sevgilisinden bile ayrılmayı göze alabilecek biri. Buna azim diyemem çünkü azmin bir sınırı vardır. O sınırı da kişi koyar. Fakat Andrew'de sonu olmayan bir istenci, bir zirveyi tırmanma hırsı görüyoruz.
You know who I am?
Yes, sir.
Yönetmen Damien Chazelle'in Whiplash'tan sonra çektiği La La Land filmi derin karakterlerden ve salt ilgiden uzak bir aşk hikayesini müzikal olarak ele alıyor. O filmi izleyenlerin Whiplash'la arasındaki farkı görmeleri gerekir. Çünkü Whiplash'ın ele aldığı başarıya giden yoldaki etkenlerken La La Land'de aşka giden etkenler olarak tanımlama yapabiliriz basitçe. Ayrıca derinlemesine incelemesini yapabileceğimiz bir Andrew ve Fletcher karakteri var Whiplash'te. Fakat La La Land'de bu durum söz konusu değil çünkü bu kadar derin bir inceleme yapabileceğimiz karakter yok. Damien Chazelle bu filmi 2014 senesinde yazıp yönetmiş. Andrew karakterine hayat veren Miles Teller'ın başarılı oyunculuğu söz konusu ama Whiplash'i Whiplash yapan ve bu filmle birlikte birçok ödüle layık görülen J.K. Simmons'a ayrı ve özveriyle değinmek gerekir. Henüz izlememiş olanlar varsa onları bile izlettirecek bir kesit bırakmak istiyorum şuraya. Filmin konusuna gelecek olursak 19 yaşındaki bateri meraklısı Andrew ile üniversitede orkestra şefi bir hoca ile arasında yaşadığı yetenek disiplin çatışmasını konu ediniyor. Konuyu böyle söyleyince biraz basite kaçmış gibi hissettim ama film bize bateri nasıl çalınır, iyi bir hoca nasıl birer deha çıkarır ya da caz müziği neden ölmüştür tarzında sorular sordurtmuyor ve bununla ilgili cevaplar bulamıyoruz doğal olarak. Bunları bir kenara bırakırsak Whiplash filmi başarıya giden yolda hırsın, azmin ve yeteneğin gücünü gösteriyor bizlere. Bununla birlikte yalnızca bu tarz yetenek isteyen alanlarda sadece doğuştan gelen yeteneğin yeterli olmadığını, biraz hırsa ve biraz da pratiğe ihtiyaç duyulacağını anlatıyor. Dolayısıyla ilham verici bir film olarak karşımıza çıkıyor Whiplash. Bu filmi beğenmeyen çoğunluğun müzikal bir film değil, öğretici ve eğitici olamaz tarzında yorumlamalar yaptığını gördüm, okudum. Evet, haklılar ama bu film zaten ben müzikal bir filmim, belgeselim demiyor. Bu beklentiyle film karşısına geçen insanlar için tatmin edici bir film değil bu. Kimisi için ilham verici, kimisi için dramatik bir film. Aslında bu tamamen filme nasıl baktığınız ve ondan ne umduğunuzla ilgili.
Açıkçası ben hiçbir şey ummadım. Sakin ve boş bir kafayla izledim filmi. Bana ne katabilir sorusunu sordum en fazla. İzlerken neler hissederim diye açtım. Evet, muazzam şeyler ve beni wow dedirtecek şeyler yaşatmadı ama ilham verici ve insanı bir yerinden kaldıracak kadar hırs yüklediği doğru. Özellikle filme adını veren Justin Hurwitz'in Whiplash ve Caravana parçalarını dinlerken coştum. Ama ben de takılmak istesem birçok şeye takılabilirim. Verdiği örneklerin mesela Fletcher'ın gerçek dışı olduğunu veya bir insanın bateri çalarken elleri kanatmaması gerektiğini, çünkü ellerinin onun her şey olduğunu söyleyebilirim. Dediğim gibi bunlara takılmaya gerek yok. Daha çok filmden ne ummak istediğinizle alakalı bir durum.
Not quite my tempo. Not quite my tempo. Not quite my tempo. Two. Not my fucking tempo!
Gelelim filmdeki olaylara. Andrew'in prova yaptığı sırada üniversitenin orkestra şefi Fletcher odaya giriyor ve Andrew'i dinlemeye başlıyor. Andrew de Fletcher'ın orkestrasına girmek için iyi bir performans göstermeye çalışarak dikkatli olmaya çalışıyor. Gel gelelim Fletcher onu beğenmemiş olacak ki pratiğin ortasında odadan çıkıveriyor. Andrew'in bulunduğu sınıfa yardımcı olduğu Ryan'ın yanında oturan bir davulcu olarak görüyoruz. Üniversitenin henüz ilk yılında bu konservatuvar öğrencisi Andrew'ın annesi onu küçükken terk etmiş, lise hocası babasıyla birlikte kalmaktadır. Bundan dolayı da yalnızlık çektiğini anlayabiliyoruz. İyi bir davulcu olmak istediğini ve başarı için diri tuttuğu tutkusunu filmin başından sonuna kadar görebilmek mümkün. Sürekli pratikler yaparak ünlü davulcular gibi olmak istiyor çünkü Andrew. Bir gün sınıfına Fletcher girer. Bütün sınıfı gözünden geçiren Fletcher yeni bir üyeye ihtiyacı olduğu için herkesin ne kadar başarılı olduğuna bakar. Attığı bakışlardan ve tavrından bizler kimseyi gözüne kestirmemiş olduğunu sanırız. Arkasını döndüğü sırada davulcu gel diye seslenir. Biz bu davulcunun Andrew gibi Ryan olduğunu sanırız. Oysa ki Fletcher'ın çağırdığı kişi Andrew'miş. Ona pazartesi günü saat 6'da şu sınıfta hazır bulun der. Filmin başındaki mutsuz ve biraz da endişeli olan Andrew biraz daha mutlu ve hevesli gözükmeye başlıyor bu dakikalardan sonra. Bununla birlikte uzun süredir hoşlandığı kız olan Nicole'ün çalıştığı yere gelir ve ona açılır. Nicole de Andrew'in teklifini geri çevirmez ve bu dakikalardan sonra Andrew için hayat daha pozitif bir hale gelir. Sabah uyandığında 5 dakika geç kalmış olduğunu fark eden Andrew apar topar yatağından fırlar ve sınıfa yetişmeye çalışır. Ne var ki kimse yoktur burada. Ne Fletcher ne de öğrenciler. Saat 9'a kadar burada bekledikten sonra öğrencilerin ve Fletcher'ın sınıfa girmesiyle ders başlar. Parça çalımı sırasında akordu bozuk olan birine karşılık takındığı tavrı Fletcher'ın ne kadar katı bir hoca olduğunu görmemizi sağlar. Aynı şekilde bateriye geçme fırsatı bulan Andrew'e olan yaklaşımında da bunu fark ederiz. Her ne kadar ders arasında onunla motive edici bir konuşma yapmış olsa da ders içerisinde Andrew'in hızlı mı yoksa yavaş mı gitti sorusunu ona attığı tokadındaki hızıyla kıyaslaması katılığını aşan bir örnek olur. Bunlara rağmen Andrew onu bu sınıfına getiren hırsını kaybetmez. Ders sonrası Whiplash parçasının notlarını alıp tekrar ederek avuçlarındaki yaralara karşın durmaksızın çalar. Tek başına yaptığı bu pratik hem ona parça ezberletir hem de hırsını körüklemesine yardımcı olur. Bir ay sonrasında bir caz yarışmasına katılan Fletcher ve orkestrası Whiplash ve Caravan şarkıları için hazırlık yapmışlardır. Andrew baş davulcu Carl'ın yardımcısıdır bu yarışma sırasında. Parça bitimi gösteri sonrasında Carl Andrew'a notaların bulunduğu defteri verir ve sende kalsın bu der. İkinci perde başlamadan hemen önce notaları kaybettiğini fark eden Andrew, Carl'ın hakaretlerinden kaçamaz. Bu durumu Fletcher'a açıklayan Carl, ben notasız çalamam der. Andrew de o sıra adeta planlamış gibi ben çalabilirim der. Sahneye çıkıp baş davulcu olarak notaya bakmadan parçasını çalan Andrew, Fletcher'ın gözüne girmeyi başarır bu şekilde. Bundan dolayı sınıfta baş davulcu olur. Carl onun yardımcısıdır artık. Bu başarısını daha sonrasında ailesine anlatan Andrew'in aslında hiç önemsenmediğini ve müziğe insanların çok da başarı gözüyle bakmadığını fark eder. Kariyerine daha da odaklanmak istediğini fark eden Andrew sonrasında Nicole'e hedeflerin yüksek olduğunu anlatır ve ayrılmak istediğini kıza açıklar. Andrew'i hırslandıran ve aynı zamanda sinirlendiren bir olay gerçekleşir. Eski sınıfında gördüğümüz Ryan'ı yardımcı davulcu olarak Fletcher'ın orkestrasına alındığını görür. Andrew burada böbürlenerek bu ne alaka tarzında cümleler kurmaya başlar. Fletcher da denemek istediğini söyler ve derse geçiş yaparlar. Fletcher 6 sene öncesinde Sean Casey adında bir genç yetenekle karşılaştığını ve çok ünlü biri olduğunu sınıfa anlatır. Aldığı habere göre Casey trafik kazasında hayatını kaybetmiştir. Bu üzgünlük sonrasında Fletcher, Andrew, Carl ve Ryan arasında en iyi davulcunun kim olduğunu ve caz yarışmasına kimin çıkacağını karar vermek için hepsini sınamaya başlar. Saatlerce süren bu seçim sırası bittiğinde Andrew galip gelir ve yarışmaya hazırlanır. Yarışma günü Andrew'in başına talihsiz olaylar silsilesi gelir. Önce otobüsünün tekerleği patlar, ardından bir araç kiralar. Salona girdiği an bagetlerini unuttuğunu fark edip geri gelir ve kaza yapar. Üstü başı dağınık bir halde sırf Ryan davula geçmesin diye uğraş verirken bütün bir organizasyonu bozan Andrew, üniversiteden de orkestradan da atılınca babasıyla birlikte evine döner ve davuldan uzak bir hayat yaşamaya başlar. Aslında Andrew'i çocukluğundan beri çaldığı bu davuldan uzaklaştıran şey Shane Casey'in aile avukatı olur. Shane, Fletcher'ın anlattığı gibi trafik kazasında ölmemiş, aksine intihar ederek ölmüştür. Çünkü Shane hırsı ve tutkusu saplantı derecesine bürünmüş ve nihayetinde bünyesini ele geçirmiş ve onu intihara sürüklemiştir. Bunun nedeni ise zorba ve sadist kişiliğiyle birlikte psikolojik olarak insanlara zarar veren Fletcher'ın tutumu olmuştur. Andrew de kadının anlatımlarına hak verdiği için Fletcher'a dava açılmasına sebep olmuş ve kendi hayatına çekilmiştir. Bu geçen olayların tümü güzde yaşanan olaylardır. Ardından film bizi yaz mevsimine götürür. Yani yaklaşık bir 7-8 ay sonrasına. Andrew bir caz kulübüne rast gelir, ziyaret ederek piyano çalan Fletcher'la karşılaşır. Fletcher, Charlie Parker'ın nasıl ün kazandığının hikayesine değinerek yöntemlerinin yalnızca gelecek vaat eden öğrencileri motive etmeyi amaçladığını iddia eder. Fletcher, Andrew'i grubuyla birlikte caz festivalinde performans sergilemeye davet eder.
Çalacakları şarkılar da Whiplash ve Caravana gibi daha önce çaldıkları şarkılar olacağını söyler. Andrew her ne kadar tereddüt etse de kabul eder bu teklifi. Daha sonrasında Andrew festival için Nicole'ü arar ve onu davet eder. Ne var ki Nicole yeni bir ilişkiye başladığı için bu teklifi kabul etmeyecek gibi gözükür. Jazz festivalinde yerini alan Andrew parçaya başlamak üzereyken Fletcher ona senin yaptığını biliyorum der. Yani adam kendisini davet edenin Andrew olduğunu anlamıştır. Bunun üzerine de ne Whiplash ne de diğer parçalar çalacaktır. Bilmediği ve daha önce hiç çalmadığı bir parçaya giriş yapan orkestrada Andrew rezil olmak üzeredir. Ne yazık ki Andrew doğaçlama yapmak zorunda kalır ve ortaya kötü bir performans çıkar. Sahneyi terk eden Andrew babasına dönüp sarılır. Bir anlığına duraksar ve geri oturur davulun başına. Tek başına karavan parçasını çalarak Fletcher'ı keser ve orkestra Andrew'e ayak uydurur. Parça bittiğinde Andrew durmaksızın uzun bir solo çalmaya devam eder. Fletcher da mest olmuş şekilde Andrew'e eşlik eder ve film burada biter. Ucu açık bırakılan ve sonları tahmin edilebilecek şekilde biten filmlerden biri Whiplash. Tabii ki plot twist ya da mindfuck etkisi yaratmıyor ama güzel bir şekilde finalini veriyor. Çoğu izleyen solonun yetersiz olduğunu ve sırf davulun etkisini göstermek için böyle bir abartıya girildiğine dair yorumlar yapabilir ama sizlere tavsiyem bu tarz yorumları boş vermeniz. Aksi halde filme başlamadan kapatmak isteyebilirsiniz. Filmin tadını çıkarmaya ve size vermek istediği mesajlara odaklanmanızı öneriyorum. Bu kadar hassas veya ciddiyetle yaklaşmaya gerek yok. Bana ilhamın, hırsın gücünün ve başarıya getiren şeyin yetenek kadar pratik ve azmin olduğunun mesajını verdi film. Tabi salt başarı için çok çalışmak yeterli olmuyormuş. Çünkü genel açıdan bakıldığında sanat bölümü böyle insanlar için ama bir Mozart, Picasso gibi etkili sanatçılar çıkamıyor buralardan. Yetenek de çok önemli bu işte. Fletcher'ın Ryan'ı gruba aldıktan sonra Andrew'e dönerek o senin için bir araçtı, hırslanman için getirdim onu demesi ise bunun güzel bir örneği. Bazı sahneler sıra dışı ve sorgulanabilir. Bunları anlayışla karşılayabiliriz. Misal Andrew'e çarpan aracın ona zarar vermemesi, ardından salona girip davulun başına geçmesi gibi. Ayrıca filmin bazı noktalarında Buddy Rich'in olayları vesaire anlatılıyor. Zil atma hikayeleri de ne kadar doğru bilinmez. Bunun gibi bazı detaylar da Andrew'i gaza getirmesi için uydurulmuş gibi gözüküyor ama daha önce de söylediğim gibi bu tarz şeylere odaklanırsak filmin heyecanını alamayız. Ben de bundan ötürü detaylara çok takılmadan Andrew ile Fletcher arasındaki yükselmeleri izlemeye koyuldum. Whiplash parçasının ne kadar hoş ve güzel bir etki bıraktığını hissettim. Gerçekten de hoş ve izlenesi kılıyor filmi. Zaten bunlardan dolayı insanların favori filmlerinden biri Whiplash. Beklentiye girmeyen, hassas yaklaşmayan insanlar için seyir zevki yüksek bir film bu. Yeteneğin yükselişi ve hırsın insan üzerindeki etkileri okumak gerçekten çok hoş.
Are no two words in the English language more harmful than good job.
Not quite my tempo. Not quite my tempo. Not quite my tempo.